Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik İkizler Burcu'na. Bakalım İkizler Burcu Ağustos ayında neler yaşayacak, sizleri neler bekliyor. Umarım her şey güzel olur sevgili dostlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Gönderi butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Evet. Bakalım sevgili ikizler Ağustos ayında neler olacak? Evet, bakın tılsımların şövalyesi, bir haber alıyorsunuz. Bu haber bir iş haberi, ilişki haberi, kariyer, eğitim olabilir. Yardım alacaksınız. Bakın ilişki ise ayakları sağlam yere basan, maddi durumu iyi, sağlam karakterli bir insan çıkabilir karşınıza. İşse de böyle bir insan size bir iş teklifi getirecek. Ve kalbiniz çok kırık. Sevgili ikizler, gözyaşı dökmüşsünüz. Çok üzülmüşsünüz. Ummadığınız insanlardan belki darbe aldınız. Belki bir aşk acısı yaşıyorsunuz ya da bir kayıp yaşadınız. Ama diyor ki zaman bütün yaraları sarar. Geçmişi bırak. Ve değnek kralı. Bu serbest meslekte çalışan, kendi işini kurmayı isteyen bir insan değnek kralı ya da e, mevki sahibi, güçlü bir insan da olabilir. Bu karşınıza çıkacak olan biridir, yardım edecek olan da olabilir ya da siz kendi işinizi yapmak istiyorsunuz. Güçlü bir konuma, güçlü bir duruma gelmek istiyorsunuz. Olacaksınız diyor, güçleniyorsunuz. Ve evet, bir yatak kartı da size çıktı. Bu üçüncü burç, üç burçta da çıktı yatak kartı. Belki dinlenmeniz gerekiyor. Sağlık sorunu yaşadınız, yaşıyorsunuz. Ya da çok yoruldunuz, uykusuz zamanlarınız oldu. Onun için diyor ki, e, kılıçların dörtlüsü, e, biraz mola ver, uykuya ihtiyacın var ve stresten uzak dur.
Ve kupası, sizi çok sevindirecek haberleriniz var. Belki de bu haberi çok beklediniz. Haberiniz geliyor, müjdeler. Yani manidar bir şekilde her iki kartta, her üç burca da çıktı. Kupası büyük bir sevinç, kalbinizi hoplatan durumlar, haberler var. Bekarsanız hayatınızın aşkını bulabilirsiniz, aşık olabilirsiniz. Ve evet, onun üzerine aşıklar kartı çıktı. Bekarsanız mutlaka hayatınıza biri giriyor. Bu insan maddi durumu iyi, ayakları sağlam yere basan bir insan. Ve sizin ruh eşiniz. E, aşıklar kartı bir yerde de karar kartıdır. Belki bir konuda karar vermeniz gerekiyor. Ver, vereceğiniz karar çok iyi olacak diyor. Sağlıkta da sorun varsa düzelecek. Evet, bu kart da bütün e, burçlara çıktı. Korkularınız, endişeleriniz var. Bu ara sezgileriniz yükselebilir. Çok rüya görebilirsiniz. E, bu rüyalar haberci rüyalar olabilir. E, onun için planlarını tasarlama fırsatı diyor. Sezgilerine kulak ver, korkularına yüzleş ve güçlen. Hani bir e, korkular olabilir, aldatılma korkusu gibi. Ve kule kartı, e, ani bir olay ya yaşadınız ya yaşayacaksınız. Hayatınızı değiştiren bir olay, bir üzüntü de olabilir bu. Psikolojik olarak da bu durumda olabilirsiniz. Belki bir kayıp yaşadınız. Ee, ani bir olay hayatınızı değiştiriyor. Ama sonradan diyeceksiniz ki iyi ki böyle olmuş. Ve gözyaşı döküyorsunuz. Evet, birilerini kaybetmiş olabilirsiniz. Ee, ya da kaybedecek de olabilirsiniz. Her şey bizim için. Çünkü burada yas tutuyorsunuz. Gözyaşı döküyorsunuz. Bu kaybettiğiniz maddi bir, maddi bir şeyler de olabilir. Manevi kayıplarınız da olabilir. Ama diyor ki artık, ama bunlar ger- gerçekten geçmişte kalmış. Ee, yas durumundan çık diyor. Arkanda seni bekleyen yeni fırsatlar var. Dön arkanı bak diyor.
Ve büyük bir uyanış, diriliş yaşayacaksınız. Farkındalığınız artıyor canım. Bundan sonra çok daha fazla rüyalar görebilirsiniz. Bakış açınız değişecek. Bütün sıkıntılar hayatınızda bitecek ve hızlı bir değişim var. Şu an eliniz kolunuz bağlı, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Belki de böyle hissediyorsunuz. Ama diyor ki cesur bir seçim yapıp adım atarsan mutlaka kurtulabilirsin. Çünkü ayakların açık, istersen çıkabilirsin ve tılsımların ası. Çok güzel bir kapınız açılıyor. Selamete çıkıyorsunuz. Artık geçmişte acılar yaşamışsınız ama artık e, mutlu olma zamanı, huzur bulma zamanı. E, bu yaşadıklarınız size cennet kapılarını açıyor. Ödül alıyorsunuz. Beklenmedik yerden gelen bir iş fırsatı da olabilir. Maddi, manevi huzur bulacaksınız artık. Beklenmedik bir yerden iş fırsatı ve beklenmedik birinden de yardım alıyorsunuz. Bakın, maddi ihtiyaçlarınız beklenmedik bir şekilde çözülecek. Artık iş mi kurmak istiyorsunuz? Bir yatırım mı yapmak istiyorsunuz? Yardım alacaksınız mutlaka. Ve evet, İmparatoriçe, ailede bir e, hasta belki vardı. E, ya da beklediğiniz bir şeyler var. İmparatoriçe kartı bolluk berekettir. Bekarsanız evleneceksiniz. Evliyseniz belki çocuk sahibi olacaksınız ya da işlerinizde büyük bir artış var. Artık bolluk bereket zamanı gelmiş sevgili ikizler. Şu an çok yorgun hissediyorsunuz kendinizi değneklerin onlusunda. Yükünüz çok ağır, taşıyamıyorsunuz, yorulmuşsunuz. Size diyor ki meleklerinizden yardım isteyin. Size yardım edecek insanlar göndermelerini isteyin. Belki sırtınızda, boynunuzda ağrılar var, sorunlarınız çok fazla. Ama böyle bir dönem bitecek. Çünkü orada müjdeler geliyor. Ve aşıklar kartında kutlama var. Hadi bakalım, her neyse konunuz mutlaka mutlu sonuçlanacak. Ve ay kartı, korkularınız, endişeleriniz var. Bu korkularınız aldatılma, entrika, iftira gibi olabilir. Belki bunları geçmişte yaşadınız. Böyle olacağını düşünüyorsunuz ama size diyor ki bu sizin hayrınıza değil. Sizi manen zenginleştirecek bir yaklaşım düşünün. Çünkü bakın güneş kartı çıktı. Artık bundan sonra her şey çok daha güzel olacak.
Hayatınızda artık şifalanma dönemine girmişsiniz. Sizi mutsuz eden, üzen her ne varsa bitmiş. Bundan sonra çok güzel bir hayat sizi bekliyor sevgili ikizler. Ee, burada bir üzüntü söz konusu. Ya maddi kaybınız oldu, ya manevi kaybınız oldu. Kendinizi sevgisiz, ilgisiz görüyorsunuz ya da işte borcunuz var, ödeyemiyorsunuz. Ama burada dediği gibi geçmişi bırak, her şerde bir hayır vardır. Ee, onun için burada da diyor ki olumsuz düşünme, yardım çok yakınında çözümlenecek. Sadece olumlu düşün. Ve İmparator kartı, kendinizi emniyete almak istiyorsunuz. Belki hayatınızda düzen, istikrar istiyorsunuz. Verimlilik istiyorsunuz. İddialı planlarınız var. Bunları hayata geçireceksiniz. Kendinizi emniyete alacaksınız diyorum. Sevgili ikizler. Ve bakalım kehanet kartımız ne söylüyor? Nefes diyor. Nefes egzersizleri yap ve daralma yaşadığında gerekirse bir uzmana başvur. Bir nefes sıhhat dünyalara bedel. Evet canlar, böyle bir şey hissediyorsanız mutlaka bir doktora gidin. Sağlık her şeyden önemli. Her şey gelir geçer. Sağlığınız olduktan sonra. Evet. İkinci çakra. Ee, baş melek Uriel. Belki e, iletişim sorunlarınız var. İkinci çakranızda tıkanıklık var. Şifalandırın diyor size. E, midenizde, bağırsaklarınızda da aşırı stresten dolayı e, sorun oluşmuş olabilir. Gerçekten e, bir uzmana başvurun canlarım. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza, kanalıma abone olursanız sevinirim. Gönderi butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Bakım yaptırmak isteyenler Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.